Merhaba arkadaşlar. İkinci kanji dersime hoş geldiniz. Kanji dersimize şimdi başlıyoruz. İlk kanjimiz kuyu, önceki ya da geçmiş anlamına gelir. Bir ektir. Ama şunu belirtmemi isterim. Yani geçmiş asker dediğimiz, eski asker dediğimizde birleşik kelime zannetmeyin. İki, üç örneğimiz var. Kuyu gunji eski asker, kuyu sei eski sistem ya da eski tarz, kuyu kapao eski stok anlamına gelir. E, stoktan kastımız depo, mamul, kalan şeyler anlamında biraz teknik terimdir. İkinci kanjimiz Hitsu, kanarazu anlamında da kanarozu şeklinde de okunur. Hitsu kendi normal okunuşu, kanarozu ise e, kun okunuştur. Muhakkak, kesinlik, aksamadan anlamına gelir. Hissuno, zaruri, ihtiyaç. Hissuju, gerekli, gereklilik. E, kanarazu olarak kanji okunuşta e, benim bulabildiğim bir tane var. Kanarazu shimo, her zaman değil, hepsi değil anlamlarına gelir. Üçüncü kanjimiz bir şeyi kabul etmek anlamına gelen shou ya da ukatemawaru kun okunuştur. Ee, shou ka shodakusuru. Suru onu kabul ettim demek. Suru'dan sonra e, insan hali kullanamayız. Üçüncü ya da ikinci tekli şahıs mutlaka bir nesne gelebilir ya da gelmeyebilir. E, ama e, in, onu eğer şey yapmak istem, istemezsek bir boşluk, virgül, ondan sonra ya Japonca'da biraz farklı olur. E, kara ve kişi eki gelmesi lazım. Eğer bu e, fiilden sonra bir kişi getireceksek. Shonin, onay, tasdik, onama. Bu bir isimdir. Yani e, kelimenin isim halidir. Fu, shofuku, kabulü, onaması anlamında. E, den şovu, gelenek, efsane demek. E, kanjinin kun okunuşu ukatemawaru, ukatemawarima show, seni kesinlikle dinliyorum demek. E, anlamında, normal anlamından Türkçe çevirse biraz değişiklik, ipi bir değişiklik var. Bu kesin ve tam bir cümle. Diğeri ise ukatemawa Ukatama vareba, sana söylediği kadarıyla, pardon bana söylediği kadarıyla ya da benim duyduğum kadarıyla anlamına gelir. Ya da bana söylenen kadarıyla. Ve son kanjimiz in ya da tan, ne? Soy, kuşak, evlat demek. Ko in, soyundan gelen. O u'yu biraz uzatıyoruz. Tane, e, tane çigai, yarı kardeş anlamına gelir. Evet, bu dersimiz buraya kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.